Yani şunu anlamıyorlar. Ya kardeşim bu topraklarda Gazze'de, Suriye'de, Irak'ta, Orta Doğu'da, senin ülkende her şey din üzerinden bu adamların kafasında dönüyor. Sen Müslüman olduğun için suçlusun. Bak söylüyorum. Müslüman olduğun için suçlusun. Ya geçen bir gene uzman hocamızla konuşuyorduk. Ölmek üzere olan Yahudilerle ilgili Holocaust'ta Müslüman diyorlar ya. Ya bunu söyleyen Siyonist yani. Yani onlar için Müslüman bu kadar aşağılık bir insan. Şimdi sen hayırdır ya bu seni yani şundan ne farkı var? Amerika'da 60'lı yıllarda dahi 70'li yıllarda dahi sadece siyahi olduğu için derisi yüzünden dışlanan adamdan ne farkın var? Sen adama ağzınla kuş tutsan diyor ki sen siyahisin. Ya aç bak Michael Jackson bu kadar <laughs> büyük işte Adam Grammy'de ödül vermediler sadece siyahi olduğu için.
Bembeyaz oldu adam.
Ya müsellem adamın ne kadar başarı kazan. Politikaya girmiyorum bak. Siyasete girmiyorum. Öldürdükleri Malcolm X'ler, Martin Luther King'ler, dünya kadar isim var. Yani sen bunu anlamıyor musun ya? Çok affedersin ebleh misiniz ya? Yani zekanız mı kıt ya? Bunu anlamayacak ne var? Sen Osmanlı bakiyesisin. Sen Müslüman Türkiye'si onun gözünde. Türk demek Müslüman demek.
O kadar.
Senin ülkende Ayasofya var. Bu cami oldu mesela. Çok canları sıkıldı.
Çok.
Senin ülkende Hatay'da kilise var. 1983'ten beri bu adamlar buraya hacca geliyorlar Papa'nın emriyle. Hacca. İskenderiye var. Kudüs var. Buralar senden soruluyor onlara göre. Sen bunu anlamıyor musun? Başka yol yok Feridun Bey. Tek yol var. Ümmetçilik. Ya varsa daha kafası basan biri başka bir şey, hani daha önce denenmiş şeyler var ya. Yok Avrasyacılık, yok bilmem NATO'culuk, yok abi ümmetçilik. Başka bir şey dönmüyor. Bu zamana kadar gördük zaten. NATO diyorsun PKK'yı besliyor. Avrasyacılık diyorsun ne olduğu belli değil şimdi. O oradan başka bir şey yapıyor. Azerbaycan'ın oradan başka bir tutumu oluyor. Kazakistan şöyle yapıyor. Rusya oradan bilmem ne yapıyor falan filan.
Toparlayalım hocam.
Bambaşka yerlere gidiyor.